Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün aldım Lancelot'u ve Lancelot oynayacağız. Dur şöyle, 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 hop, öldün. Şöyle. Tamam, güzel. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Uzun süre sonra ilk defa Lancelot oynuyorum. En son ne zaman oynadım hiçbir şekilde fikrim yok. Klasikte falan da oynamıyordum. Hiçbir yerde oynamıyordum. Onda mı kaldı? Ciddi olamazsın ya. Tüh. Ne klasikte ne video dışında ne videoda hiçbir şekilde oynadığımı hatırlamıyorum. Oynamamışımdır zaten. Kanala baktığım zaman da herhalde bir iki üç ay var. <laughs> iki üç ay önce oynamışım Lancelot'u. Bilmiyorum, zor karakter ya. Feni oynarken zorlanmıyorum ama bunu oynarken zorlanıyorum açıkçası. Neyse, şimdi aşağı doğru gank atalım. Çocuğun ilhamı var Beatrix'in. Ondan Blue'dan başladım. Öldün.
Görünüşe göre pelerinim sadece boğaları kızdırmıyor.
Güzel, ulti atmaya gerek yok. İlhamını, evet. İlhamını aldın. Farkındayım.
Savaşa izleyici kalmak imkansız.
Teşekkürler. İlhamı zaten şu an koridorda dövüyor ilham sayesinde. Çoğu karakter zaten, özellikle Moskov'dur, Iritel'dir. Bu tarz A D C'ler, Melissa'dır. Koridor sayesinde dövüyorlar.
Tüm dünya altında titreyecek.
Şey, ilham sayesinde dövüyorlar. <laughs> Pardon. Bill burada değildir herhalde. Güzel. Şimdi hemen ilk item avcı darbesini yapalım. Hareket hızı ve bekleme süresi ve aynı zamanda alttan gelen şu dikenli gülle zırh delmeyi etkiliyor. Zırh delme veriyor yani ekstradan. Bizim çocuk. Aa ulan be.
Sonum geldi. Ah o İmparatorlukta açan en güzel çiçeksin.
Güzel. <laughs> Base atmazsan daha doğrusu o şekilde gelir kıtlarlar. Lancelot'u en çok bozan skill'lerden bir tanesi de arkadaşlar fiske. Fiske olduğu zaman karakter hiçbir işe yaramıyor. Çok kötü bir duruma düşüyor yani, öyle söyleyeyim. Şimdi ayakkabıyı zırh ayakkabısı yapacağım bu arada. Amon falan var. Amon'u en azından dodge'larız da.
İmparatorluk ve
Köpek gibi vuran Beatrix var. <laughs> Adını unuttum. <clears throat> Sen ne yapıyorsun oğlum?
savaşa izleyici kalmak. Ölümü hisset.
Allah. Ona değmedim ya. Hadi onu sen al. Bizim çocuk dayak yemiş. Normalde dayak yemesi bu arada. Güzel. Granger solda olmaz. Kolay kolay oynatmazlar Granger'ı. Sen öldü mü öldü. Bu da ölür şimdi. Güzel. Oğlum Lancelot oynuyorum lan bu arada. Gerçi tak karşı takım da çok düştü şu an. Hadi senin olsun. Allah yazma yazma, helal hoş olsun. <laughs> Çarşamba günü yayında. Like atarsan, izlersen <laughs> helal ederim.
İmparatorlukta açan en güzel çiçeksin.
<laughs> Nasıl taktik? Ya kardeşim durur musun? Oğlum Q'm nasıl gitti lan benim? Bekle skill'lerim gelsin gençler. Bekle skill'lerim gelsin. Arkadan gelen var mı? Ulti koyacağım çünkü ona gelene. Ama öl artık da yani sen de. Allah. Alev şansı ölür müyüz? İyi şeyi varmış. Fırlası varmış. Güzel. Hmm. Bu çocuk da şey almış. Turtle'ı almış. Hemen gidelim bir tur daha A D C'mizi öne geçirelim. Of. Güzel. Çalmak için oynamıyorum bu arada da. E, videoda olduğum için biraz kill çıksın isterim açıkçası. Şunun burada buff'ı yok. Yediğinizimizi bir alalım. Ondan sonra bitmeyen savaşı. İşte bizim çocuk öldü. Alfa çok düştü ya. sıfır dört gidiyor kardeşim benim.
Bak, Cyprus'u tebrik ederim.
Muletamı bana uzatabilir misin?
Çok çok efendi. O buff'ı alması bana bir şey kazandırmaz. Çünkü niye? Kendi buff'ım var. Karşının buff'ını alıyor. Ve Cyprus gerçekten buff'a ihtiyacı olan bir karakter. Onu bildiğim için.
Görünüşe göre pelerinim sadece boğaları kızdırmıyor.
Hı hı. Güzel. Oraya gitmeyeceğim. O şu kuleyi artık zorlayalım gençler. Güzel. Tamam. Ama M S girdi. Bir şey oldu. Delay falan. Takıldı. Oyun mu dondu bilmiyorum ama gidemedim. Tank Lancelot yapan da var bu arada. Oğlum ne yapıyorsun lan sen yani? <laughs> İyi misin? Allah. Hop dur. Şu kuleleri vurun bitirelim. Güzel. Vur kuleye. Eline sağlık. Hemen bir tane umutsuzluk ver bana. Şu an tanki değiller zaten. O gelir. Gir Lord'u. Al hemen çıkalım. Cidden Lancelot oynamak çok zor. Oynayanlara saygım var abi. Bir ara bir video izlemiştim. Lancelot adamla şurada, Lancelot da şurada kalmış, tamam mı? Ta, karşının rakibi gelip bunu peşliyor. Adam şurada gitti gitti gitti. Belki siz de izlemişsinizdir, denk gelmişsinizdir. Ben şu an dırdıra daldım, farkındayım. Bizimkiler fight'ı kaybettiler. Eyvah eyvah. Velhasıl kelam adam oradan milyon bir çıktı. Tık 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 şuraya kadar gitti. Seke seke. Şöyle falan sekti. Hayranlıkla izlemiştim. Elimdeydi bu arada. İptal edecektim. Oo. Pençe yedik kafamıza.
Altında titreyecek.
Geliyor musun? Ya minyon gitti öldü orada. Hasar o kadar şu an tahmin edemiyorum ki. <laughs> Vurdum direkt ölüyor. Vur kuleye.
Bu savaşa izleyici kalmak
Canımızı doldurmuş kuleleri falan açalım. Bak şöyle şöyle yapıyorlar. Bam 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 diye. <laughs>
birisi plakamı
Of. Bizimki yattı vallahi aşağıya. Kes onu, güzelsin. La salla beni. Bizimki bütün ultileri vallahi sağa sola attı. <laughs> Hepsi bizim eve geldi. Klasik espriyi de yapalım. Şurada ben canımı falan doldurmak istiyorum.
İmparatorlukta açan en güzel çiçek.
Güzel.
Takımın bir kule yıktı.
Ay. Gelen base'e gidiyor bu arada. Çok öne geçtik ya. Güzel. Kısa maçtı. Bunun üstüne bir tane maçım var. Onu ekleyebilirim. Ya da ayrı bir gün atabilirim. Hiç bilmiyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Ayrıca da bir Lancelot oynuyorum. Lancelot'um çok iyi değil. Farkındayım. Ama düşük lig olduğu için pek de kasamıyorum. Günde iki üç el oynuyorum sadece. Haliyle zorlanıyorum oynamakta. Takım arkadaşım güzel oynadı. Özellikle Alfa erken oyunda çok düşmesine rağmen <laughs> hala düşmesini devam ettirdi. Kazanan takımda üç nokta iki ile bronz almak akıl işi değil arkadaşlar. Çok kötü bir şey. yüzde yirmi yedi elli yedi K hasarla oynamışız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.